Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha selamlar.
Hoş bulduk.
Bugün yanıma ilk
Girişe bakar mısın ya?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
defa değil, son defa hiç değil ama uzun bir süreden sonra ilk defa e, Yunus ve e,
Adam gibi adam ya.
Epik ekip.
Yunus ve Erkan abiyi çağırdım arkadaşlar. Ekip sıfatı altında toplaşmış bulunmaktayız ve güzel de bir fikrim var. Dilerseniz hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce mutlaka videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz de bir tıkla abone olmayı unutmayın. Halen ücretsizken çünkü hesaplamalarıma göre iki ay sonra bu kanala abone olmak bin liradan başlayacak. Geçelim. Abi inanacaklar bak. Buna inanıp herkes abone olacak abi, şey yapma. Herkes abone olduğuna göre arkadaşlar işte o müthiş fikri sizlere söylüyorum. Balkanlar ve Orta Doğu'nun, hatta dünyanın, hatta evrenin en iyi fikri arkadaşlar. Benim aklıma geldi. Burada herkes bu map'te Dyna seçecek ve bildiğiniz gibi yeni bir özellik artık killer de sayılıyor. Ve en çok kill'e alanına alana ne dedim abi, neyse. En çok kill'e alana arkadaşlar Dyna Good e, plaketi verilecek.
Yani.
Evet, bu plaketi de bizlere Dyna Good Derneği Başkanı Ali Samet Bey az sonra gelecek, takdim edecekler arkadaşlar. O yüzden videoya geçmeden önce like atın. Evet tamam abi, ilk ben deniyorum. E, riskli falezlerdeyiz abi. Çok riskli olacağını düşünüyorum. Abi ben en çok kill alırım abi, ben Dyna Good'ım.
Bu arada bu arada daha da risk daha da riskli olan bir şey var.
Göreceğiz.
Gece üçte oynuyoruz. Eyvah.
Aa, gece üç. Aa. Kanka gece üçte geçen de evime Crow geldi oynarken ya. İnanılmaz ya.
Eyvah be.
Vallahi ama ne yaptı biliyor musun?
At, üstüne mi
Direkt Leon
Geldi.
atladı?
geldi kanki.
Hayır geldi kanka, açtı YouTube kanalımı, en sonki video like atıp gitti. Manyak manyak hareketler. Oğlum inanılmaz ya.
Aa, Crow like atıyor değil mi?
Crow bile like atıyor, millet like atmıyor. Maç da bulmuyor, ben anlamadım. Buraya girmeye yemiyor. Demek ki
Gece üçte oynarsanız maç bulmuyor arkadaşlar. Çok riskli.
gece üçte oynamayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dış etkenlerde ne var? Tabii ki de artı kupa almak var. Yani kill aldıkça daha da artı kupa alacağız. Kill'i zaten siz sayarsınız arkadaşlar. Zaten Erkan abiler de izliyordur şu an diye düşünüyorum. Onlar da sayarlar zaten.
Evet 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 izliyorum.
Şimdi hocam şurada bir beleş killimiz var galiba. Onu ben mi aldım? Abi nasıl ben almadım ya? Abi Brock çaldı killimi abi, inanamıyorum ya.
Göreceğiz.
Brock çalmazsın be.
Abi ne yapıyor Brock? Abi Brock'u aldım abi. Abi Brock killimi çaldı, sonra dedi ki Fuat abi dedi ben senin killini yanlışlıkla çaldım abi dedi.
Ya adamı vurdum ya, bu sayılıyor mu?
Ve saldı abi. Saldı kili, saldı hocam.
Yok mu bir Mortis bir yerden çıkma çıkması?
Aha. Aha. Yok mu abi? Ne mortusu Allah aşkına.
Oha, bu arada elde beş tane Mortis var.
Hoppa! Babolar gibi. Babolar gibi. Babolar gibi abi.
Ayda yakaladı.
Çocuk aldı be.
İkinci kilimi de aldım.
<laughs> İçerisi boş kanki.
Türk Türk Türktü bu arada.
O anda üçüncü kilimi de aldım abi. Neler yapıyorum? Dynamite olacağım resmen. Abi yalnız.
Ya bu ne, altı enerji yedi enerji yaptı ki hocam artık.
Abi Dyna ile giriyorum.
Durdurulmaz.
Kill alıp çıkıyorum ya.
Aşağıda aşağıda sol aşağı. Hepsi sol aşağı iki kişi.
Dünyada bana rakip var mı abi kill'de ya, şeyde ya.
Sol aşağılar.
Ron... Abi yemin ediyorum var ya, Dynamite'le Colt'u aldığım zaman herkes yani var ya. Abi,
Sağ aşağı doğru git. Sağ ortaya doğru git. Sağ ortaya doğru git.
Altı ortadalar. Sağ orta aynen.
abi be, aga be, abi dönüyor be.
Öldün mü?
Aga be, masum. Masum. Bak ona ne yapacağım şimdi bak.
Aa olmadı. Masum. Aa biraz bunu dalga geçerek mi alsam?
Ben bunu alamayacağım lan bence.
Aynen dört kill aldım arkadaşlar. Bakın burada da gözüküyor. Ve dört kill aldığım için de artı on dört kupa aldım. Uhanzi Çuşanzi Dynagood olma yolunda ilerliyorum. dört kill abi kolay değil.
Hocam bir tane bile Mortis yok mu?
Kolay değil abi.
Yunus sıra sende kanki. Şansın bu senin.
Dynagood olan güvenen kendine girsin. Kolay değil. Evet arkadaşlar
Ben.
Mortis var mı?
sıra Yunus'ta. Yunus diyor ki Mortisler var diyor. Bana bir K atıyor diyor. Hemen başta ağlıyor yani arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Edgar atıyor yukarıya. Ben anlamam. Göreceğiz.
Oo, e
O iki tane Edgar'ın arasına düştü.
Abi rahat ol
Aga be.
Edgar'ın arasında
ya.
Hayda.
kaldım be reis be.
Abi ne kalması, öldü zaten adam.
Abi bir kill aldı.
Abi ne Edgar hepsi bunların?
Abi neler yaptı?
Niye hepsi Edgar?
Abi. Yoksa Dynagood bu mu?
Oo, hepsi lan bu arada.
Abi Hepsi Edgar ya. <laughs>
Aa.
Aga be. Abi lobi benim suçum değil.
Anti mi be?
Lobi benim suçum değil. Buradan alırsa helal olsun.
Abi geliyor.
Boş kanka bu arada gir.
Abi durun, bana bir kere şey vermiştiniz ya. Öyle bir şey yok. Aga be. Aga be. Öldürün oğlum şunu ya. Lan bir tane Dynamike kalıbınıza tüküreyim ya. Öldürsenize lan. Adam açıkta rahat rahat geziyor birader. Bir tanesi de çıkıp hayırdır kardeşim diyemiyorsunuz ya.
Aa.
Ay çocuk be.
Abi iki kill yaptı, inanılmaz ya.
Edgar'lardan kurtuluyor. İleri dönüyorlar kanka.
Abi bir şeyler yap, iki kill yaptı ya. Yakınlaşıyor sanki bana. Keşke beş kill alsaydım abi. O Brock çalmasaydı beş kill mi?
Abi beş alsan okeydi de.
dört biraz sıkıntı mı?
Şeli var içeride kanki. Şeli var içeride.
Yapma. Yanarız abi dur.
Vallahi ultili Şeli var.
Abi dur ya. Abi taktik verme ya. Arkadaşlar vallahi bir şey söyleyeceğim. Sabotaj var.
Abi bu arada ben sekiz yüz kupa. <laughs>
Abi sekiz yüz kupayım diyor ya. yedi yüz kupa abi, yalan söylüyor ya.
Abi yedi yüz yetmiş beş bu arada. Yalan söylüyor.
Bak sekiz yüz değil misin? yedi yüz vermişsin.
Baba Şeli'ye bak kanka. Kütletecek şimdi S P M. Oo Şeli içeride yatıyor ya.
Ya bunun kaçacağı belliydi ama be. Boşa gitti aks.
Aga be gitti. Aksıda kalmadı. Ühürü de mühürü. Öl öl öl
Ama Şeli seni,
Aa!
Yunus.
seni kesiyor Şeli kanka.
Öl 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 öl.
Şeli seni kesiyor.
Aa, üç kill abi, üç kill.
Abi sussana ya.
üç kill.
Aldın mı? Aga yapma be.
Aldım onu da öldüm be.
Aa, aldı öldü ama.
Ay öldürmüş.
Yeah boy. Evet sıra Erkan Sins diye bilinen Erkan abi yap bu işi.
Evet. Evet. Sıra sonuncuya geliyor falan.
Yapar mısın abi?
Kaç kilo almışsın Fuat?
Ben sekiz kill abi.
Oğlum benim kupalarda var ya aşırı derecesinde Mortis atıyor bu arada ya.
Ya abi herkes ağlayacaksa ben gideyim ya. Abi benim abi benim ge Heh.
Abi bir şey değil mi? Elde beş tane Edgar var.
Girdim ben oyuna.
beş tane Edgar var elde ya.
Abi benim geceleri saymazsak sekiz kilim var. Ha geceleri de sayıyorsun diyorsan dört kilim var abi. Anlamadılar ki arkadaşlar. Anlayanlar video like atarsa.
Vallahi ben anlamadım espriyi. Niye, niye, niye öyle
Anlayanlar video like
Oğlum bu ne?
oldu ya?
atarsa.
Wi-Fi geliyor.
Abi Wi-Fi geliyor diyor.
Erkan abi direkt ölüyor. Ya Brock aksesuar bassa var ya direkt öldürdü bu arada.
Oğlum Wi-Fi geliyor.
Abi misafirperver değil misin?
Abi bahane, bah- bahaneyi duyuyor mu?
Geliyorsa bir çay şey.
Bak bak az önce on ping alan adam.
Ha işte az önce on ping alıyordu değil mi kanka bu adam?
Ee, Wi-Fi. Oha, Edgar burada da var yalnız ha. iki üç tane var.
Ölecek ki.
Çocuğun zıplaması da bak.
İzliyoruz.
Mingi gel. Gitti zehirden öldü. Allah cezanı vermesin
Aga
Uy.
senin be.
be! Lan ya. İnanılmaz kaçırıyor. Killer adamlar yavaş yavaş eskilirken oyun gemisi Dyna
Sıra mı Yunus sen söyle kanki.
Abi aşağıda Brock ve Pam var.
Good plaketini almak için savaşıyor. Oyun gemisi Dyna Good plaketini alabilecek mi?
Ortada boş. Orta boş.
Girdi çıktı. Bir şeyler yaptı orada. Kendi çapında eğleniyor. Yok. Ya abi bunlar hep taktik var arkadaşlar.
Abi ortaya Shelly girdi. Çık çık çık. Shelly var ortada.
İnanılmaz arkadaşlar.
Peşini.
Görüyorsunuz. İkisi de birbirlerine taktik veriyorlar. İki kişi bir oldu, beni yenmeye çalışıyor. İnanılmaz. Gerçekten sözün bittiği yerdeyim.
Ya şunun canına bak.
Abi adam zaten beş kişi kalmış. Hepsini kesse bile seninle aynı oluyor da. <laughs> Versen ne?
İnanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz. Ben birinciliği zirveyi kimseyle paylaşamam kardeşim.
Ya.
Aha bitti.
Erkan bir tane kill al gözünü seveyim. Yeter artık.
Hürüp de pürüp
<laughs>
de pürü.
Kan karakter geldi lan.
Aga be. Aga be. Evet arkadaşlar. Ali Samet Bey bana şuradan hemen taktiğim ya. Ali Samet Bey eyvallah eyvallah.
Üçüncü oldum ama kanka bu arada.
Teşekkürler teşekkürler.
İlk üçe girdin
Abi
<laughs>
ha. Helal olsun be abi.
aynen ilk üçe girdin ha, böyle bir şey var ama tebrik ediyorum.
Evet.
O zaman video kapanışı olarak abi Dyna Good ben olduğum için sizi bir davet edin. Bir savaş topunda Dyna Good yapayım ya. Gelin abi, bugünkü map çok güzel.
Gel lan.
Daha Mortis var. O bana birazcık sıkıntı, Erkan abi onu halledecektir diye düşünüyorum.
Deli var be. Aga be.
Abi bu Mo- Dynamike ne yapıyor ya? Herkese attı anasını. Kime tutturursa galiba. Kardeşim benim de. Ya hayır. Aha da gıt. Aha da gıt.
Yapıştır.
Aha da gıt. Oy abi gel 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 gel.
Aa, duvara attı.
Abi inanılmaz, ikisini de kestim arkadaşlar. Gördünüz Dyna Good. Dyna Good.
İkisini ben kestim bu arada.
İkisinden sen mi kestin? Abi yukarı keşke bir baksaydım biraz. Kimin kestiğini gördün o zaman. Bak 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 bir.
Yapıştır. Abi ne yapıyorsun abi?
Aga be. Bana versene Yunus be.
Al topu al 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 al. Al.
Hayır ya, bir şey yapacaktım.
Topu niye Shelly'e veriyorsun? Ayıp değil mi?
Hayır ben bir hareket deniyordum ya bu arada. Atsana kanka, bir şey daha yapacağım. Abi atsana. Allah razı olsun Erkan abim.
Oğlum Mortis bana dalıyor lan. Sığır herhalde galiba bu.
Hayır ya. Abi bir, bir hareket deniyorum ama bir türlü olmadı ya, biliyor musun? Bir
Ay.
Ya
hareket deniyorum ama bir türlü olmadı
<laughs>
şöyle gitmezsin be Mortis'le.
abi.
Yapış yapıştırdı ya.
Neyse arkadaşlar, olmazsa da yapacak bir şey yok. Olmazsa da ne yapacak? Tabii ki de bombelamasyon.
Abi gol geliyor, gol geliyor abi. Abi tut adamlar abi.
Abi ben müebbet yiyorum ki baksana şuna. Görüyor musun?
Hocam bir saniye ulti kasayım.
Hala hala çözmedim.
Tamam abi, bunlar kaşındı.
İki tane üst üste yedim.
Bunlar o zaman gol atıyoruz, bitiriyoruz. Hiç öyle şekil mekil yok. Bunlar zıvaradan çıktılar. Bunlar hayırdır abi.
Biz Dynaguduz dediği zaman herkes bir oturup düşünecektir. Abi inanılmaz. Helal Kebre. Shelly var ki Yunus da tırsıyor.
Shelly burada.
<laughs> Shelly'yi mi kapatacağım? Abi diyor, geliyorum.
Atamam. Shelly'e kafa atamam. Abi hala orada bekliyor. İşsiz mi bu ya? Çıkar mısın canım benim oradan? Vursana oraya. Heh.
O ultiyi yapıştıracak kanka.
Tipe bak bak bak.
İçinde kaldı ulti. Patlat bakayım onu.
Abi direkt buz vurdu ama ya. Oo.
Oh be abi be.
Var ya şu map'te hayatta Shelly gelmez.
Hayır.
Gıcığına geliyor herhalde, anlamadım.
At at.
Aa eyvallah Dynamike. Eyvallah eyvallah.
Dyna kral bu arada, o Dyna da bizden. Dyna Severler Derneği var bizim burada.
Dördün, dördüncü oyuncumuz.
Hocam şu Shelly'yi senin alman lazım ya Fuat. Sen Shelly'yi al, biz geri kalanını alalım.
Abi senin de Mortis alman lazım. Nasıl olacak? Bu maç böyle bitemez. Ya biliyorum maçı her türlü bitirdik zaten iki saat önceye kadar.
Ee, <laughs> orada biraz biraz dalgaya vurunca.
Birazcık şeyler bekliyor. Aa, işte o yüzden olmadı ama olsun.
Shelly'ye baksana abi. Köy ağası gibi geziyor ortalıkta ya.
Helal abi, çok iyiydi.
Yapıştır abi yapıştır. Hayır hayır hayır.
Ha salak. <laughs> Giremez ki öyle. Öyle bir mesafesi yok onun. Şimdi abi o zaman bunları bir dynamite yapayım ya ben. Bir dakika durun ya. O Shelly'ye bir aşıyı şeyi birisi tutması lazım. Aynen kardeşim, Ronaldinho aç kapıyı. Aç kapıyı, Ronaldinho evine geldi. Halı, kilim, yorgan, paspas kenarına.
Bana ver abi pas.
Halı flex kenarına itinayla çizilir.
Ultiyle.
Hemen teslim edilir.
Ve gol.
Temizinden be.
Gol. Easy peasy tweezy arkadaşlar.
Shelly tam oldun.
Evet, e, video bu şekildeydi. Ekiple daha çok Brawl Stars videosu için arkadaşlar mutlaka videomuza like atıp kanalda abonelik yapıp arkadaşlar bir de üyelikten de üyelik alırsanız mükemmel videolarla her daim karşınıza gelmeye bendeniz efendim devam etmeyi düşünmekteyim. Umarım da Erkan abiyle de Yunus da kendi kanallarında devam etmeyi düşünüyorlardır diyerekten ben bu videoyu noktalandırıyorum. Birazcık makaralı, birazcık daha profesyonellik kokan ve kokladığınızda gerçekten de nefis bir e, şey bırakan, yani tat bırakan video sona erdi arkadaşlar.
Mukaralı.
Kendinize başka bölümlerde görüşecek. İyi bakın, tatlı bakın, cici bakın, hoşçakalın. Bay bay.
Lan ne finishmiş lan oğlum bu.
Harbiden abi ne yaptı?
Abi.